Evet efendim, herkese selamlar. Şu anda bir sıkıntı yoksa kayda başladık. Ee, bir kaydım daha vardı ama maalesef onu YouTube'a atamayacağım. Çünkü niye? Benim sesim bu mikrofonda değil de şuradaki mikrofonda e, ayarlıymış. Ben onu sonradan fark ettim ve oyunun sesi çok yüksek çıkıyordu. Benim sesim ise çok kısık çıkıyordu. Böyle saçma sapan bir şey oldu açıkçası. Gerçi şansıma şey yani böyle bir ara bölümde gibi düşünebilirsiniz. Sıkıcı bölümlerde zaten oralarda. O yüzden şey e, oraları çek, tek, tekrardan çekmeme gerek yok. E, şimdi ne yapacağız efendim? Bir tane ablamız vardı, aşağı düştü. Oradan aşağı inip anahtarı alacağız. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Buradan atlayamıyor musun? Eee... Heh. Bak, kadın atladı, öldü. Ben atladım, bana hiçbir şey olmadı. Anahtarı da aldık. Umarım bu sefer kayıtta bir sıkıntı olmaz. Yani bu aslında bu tekrar geçtiğim yerleri şimdi bir daha geçeceğim zaten. Aslında aynı yere tekrarlamış gibi oluyor, olacaktık. Ben, siz bir kez göreceksiniz sadece. Buraları falan ben işte kırmıştım ama karşıma düşmanlar çıkmamıştı. Şimdi çıktı. Rahat durursanız ya bu kalkanlar kırmaların tek yolda lan bir vurayım. Ha. Şöyle şöyle yapıp şaka yapıyorsun. Ben deminden beri ne yapıyorum? Sonra kalkanları kırdıktan sonra ikiye ayırıyorsunuz. Büyüye ihtiyacım yok. Oo, Medusalar. Ne kadar çabuk öldünüz. Yes. Vallahi hiç uğraşamam, kusura bakmayın. Ne haliniz varsa görün. Hadi at. Atın da rahatlayın.
Hı. Şimdi anahtarı aldık. Ee, yani kaydetmeme gerek yok ya. Zaman kaybetmeyelim. Zaten anahtarı aldık. Burada ne yapabilirim ki en fazla? Yes diyeceğiz tabii ki. Ha, pardon. Çok pardon. Artık burayı da açabildim. Burası aynen. Kısa yol. Burada kayıt bir yaparız. Her ihtimale karşı ne olur ne olmaz. Olur da ölürsek her şey çöpe gitmesin. Kaydettim ben değil mi? Ha, üstüne kaydetsin, önemli değil.
Go, go, go!
Lan ben öldürecektim be. Neyse. Bu arada efendim, ee, videoyu beğenip like atıp yorum atarsanız çok sevinirim. Kanala abone değilseniz de abone olursanız da ayrıca beni ekstradan mutlu eder. YouTube'da üst sırada çıkmamızı sağlar. Sizlerin de desteği sayesinde umarım YouTube üst sıralara çıkarız. Bunlar önemli. Ee, bir de eğer isterseniz tabii ki katıl, chat, teşekkür butonları ile de şey yapabilirsiniz. Maddi destekte bulunabilirsiniz. Diyerekten açılışımızı yaptık. Kapanışımızı da gene böyle yaparız zaten eğer unutmazsam tabii ki. Biraz seri olursak. Burada pazar çarşı karışmış. Tamam, onu anladık. Lan az daha düşeceğim zannettim ha. Ee, senden alırız. Lan ne kadar çok ölü var. Ha, bunu biliyorum. Komik olan ne lan? Peki.
Yani hepiniz öleceksiniz biliyorsunuz değil mi? Ok mu atıyorsunuz lan bana? Hmm. Şu hareketine de bayılıyorum. Ya sizde ne kadar çok var ya. Okey. Yani o kadar da uzuna yetişmedi değil mi?
Let the rage of the gods drive your blades, Kratos.
Yok, hiç öyle bir niyetim yok. Savunmada yemedi. Peki. Ya tamam, hadi kullanayım. Sırf yeşillik olsun diye kullanıyorum. Ee, tamam güzel bir mod da abi. İstediğim zaman niye kapatamıyorum ben bunu ya? Benim canımı sıkan o. Şimdi ben buraya niye geldim? Bir de o var. Bana ne yarar olacak? Peki. Ha, oradaki şeyi açmamıştı, doğru ya. Oradakileri temizlemem lazımdı ki şuradan geçebileyim.
Go, go, go! Ares has breached the city! When will the reinforcements arrive?
Öldüler. Umarım sesimde falan herhangi bir sıkıntı yoktur. Çünkü bu kaydı şeyden yapıyorum. Ee, ne derler? Sanırım buraya atlayacağız. Yoksa beni rahat bırakmayacaklar bunlar.
Peki. Lan. Seni göremiyorum. Biraz alan dar olduğu için. Peki. Bak bu hareketi de güzeldir. Mümkünse ölün artık. Şimdi gidebiliriz. Yani umarım. Öbür türlü yoksa bu okçular şey yapacaktı beni yoksa bire. Atıp atıp duracaklardı. Senden de bir alalım biraz. Ee, büyü iyidir ya, büyü alalım. Büyümüz hiç yok kalmamış. Bunlar puan demek. Şimdi abi. Bir upgrade yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Olsun, yapacak bir şey yok. Şuradayken bir save alalım. Yes diyelim. Bu arada videoyu böyle bir yarım saat kadar tutmayı düşünüyorum. Yani yarım, anladığım kadarıyla yarım saatlik videolar sanki böyle daha çok izleniyor gibi geldi bana. Bilemiyorum. Ee, yes diyelim abi. Üstüne kaydetsin. Sıkıntı değil. Duruma göre bakacağız artık. Ee, kırdık. Burayı şu anda açamıyorum. Peki. Hmm. Okey. Bayağı ağırsın. Bayağı ağır.
Bunu oradan tutamam zaten. Seve seve şuraya bir götüreceğiz. Geldik Kratos. Dayan. Ameliliğe az kaldı. Heh. Şimdi abi. Ee, güzel bir soru. Seni biraz şöyle bir geri çekelim. Hı. Hadi lan. Hı. Artık ölür müsünüz? Hadi ya. İşimiz gücümüz var. Bitmedi, bitmediniz. Hareketimi de blokluyorlar ya. Peki. Umduğum şey bu değildi. Buraya okla kırınca bir şey oluyor mu ki? Hatırlayamadım. Bakacağız. Bence bir şey olmadı. Aynen. Büyü iyidir abi. Büyü alalım biz. Burada ne var? Hatırlayamadım. Bir şey yok. Ya bunlarda birisi gizli duvar diye de hatırlamıyorum açıkçası ama. Önemli de değil. Aa, yanlış yaptım. Dur. Şimdi şunu biraz ileri alalım. Şu kapıyı kırmam lazım çünkü. Heh.
Şimdi bir daha gel. Böyle biraz saçma sapan bir şey ama yapacak bir şey yok. Şimdi abi. Sen bana gel. Yes. Kırdık kapıları, çerçeveleri. Şuradaki merdivenden de gideriz de acelemiz yok diye tahmin ediyorum. Madem burayı kırdık. Ya da şu merdivenden çıkayım ben ya. Sanki buradan gidince bir daha dönmeyecekmişiz gibi hissediyorum ben. Kırık. Peki. İlginç. Aha. Yeni bir yer. Pırıl pırıl. Zeus. Ay. Elektriğini bana ver.
Lord Zeus.
Kratos, you grow stronger as your journey continues. But if you are to succeed in your quest, you will need my aid. I offer you the power of the greatest of all the gods, the father of Olympus. I offer you the power of Zeus. Take this weapon, Kratos. Take this power and use it to defeat your enemy.
Işığını gösterdi.
You have done well, Kratos. Go with the gods. Go forth in the name of Olympus.
Peki. Elektriğimiz oldu. İyi. Ha, bura açıldı zaten artık. Tamam canım benim. Biliyorum.
Açtın değil mi orayı artık? Yes. Aferin. Paramı verin. Güzel. Güzel de. Bir şey kalmadı. Burası bonus bölgesiymiş. Ee, ha, tamam. Sanırım şimdi merdivenden çıkabiliriz. Ne kadar ilginç bir yürüyüşüm var Kratos. Vallahi seninle uğraşamam, kusura bakma. Zaman kaybetmek istemiyorum. Tutabilirdim bence. Anahtarını koparıyorsun. Büyü alalım. Peki. Nereden gideceğim? Hareket yapamadım. Ne güzel vuruyorsun. Daha yoksunuz değil mi ya? Yeter.
Ee, burada birileri var mı? Yok herhalde. Buradaki amaç neydi? Ben nereye gitmeye çalışıyorum onu bile hatırlamıyorum şu anda. Bakacağız. Lan. Karşıya bakıyorum derken merdivenden aşağı düştüm.
You! I must get across! Release the lever! Extend the bridge!
No, no! I won't let them get me. They won't get across. These monsters, <laughs> they'll, they'll tear me apart.
Coward.
Yanlış tuş. Buydu yani. Köprüler benim için açılsın. Bu arada burada bir şeyler var mı? Evet tamam gidelim. Bir şey kalmamış. Sen ne örüyorsun? Aha. Manamız da arttı artık. Yes. Hadi gidelim. Oo. Bir vuruşta ölüyorlar ya. Ee, bu kadar mıydı? Çok güzel kırılıyorsunuz. Çok sevgili taşlar. E, şimdilik dursun ya. Bir zararı yok bana. Aşağı iniyoruz lan. Ben yukarı çıkarız diye ummuştum. Ha, nereye geldik? Allah değişik yerlere geldik ya.
Oracle!
Kratos! Praise Athena you've arrived! Ah! Uh, no! Kratos! Kratos, find me! You must find me! Athens depends on it!
Değişik bir tasarım, design düşüncesi. Bir daha ayağa kalkarsan. Yes. Şimdi önce şunu yapalım. Tamam. Şuradan da kaydımızı yapalım. Okey. Şuradan atlayabiliyor muyum? Tam emin değilim. Ona ben bir ara uğraşırım. Kayıt dışında. Şimdi efendim bir de şuna bakalım. Saat kaç olmuş? Yani yarım saat olmuş neredeyse. Save'imizi aldık zaten. Bir sonraki bölümde buradan kaldığımız yerden devam ederiz. Hatun'u kurtarmaya çalışacağız. İşte onu yaparız. Ondan sonra yolumuza devam ederiz. Böyle böyle oyun bitene kadar devam edecek zaten. Bu arada videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip like atmayı, yorum yazmayı unutmayın lütfen. Eğer e, hoşunuza gittiyse ya da aklınızda herhangi bir düşünce varsa yorum yazabilirsiniz tabii ki. Kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Bu desteğiniz için benim için çok önemli. YouTube'da üst sırada çıkmamı sağlayacaktır. Daha çok kitle hitap ederiz. Ee, artı bir değer isterseniz, maddi olarak destek bulmak isterseniz katıl, chat, teşekkür butonlarıyla bunu yapabilirsiniz diyorum. Ve videoyu da kapatıyorum efendim. Haydi görüşmek üzere. Şimdi tabii bu sefer şöyle yapacağız. Haydi bay bay.